İyi olmuş makyajım. Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Nasılsınız? İyisiniz. İyisinizdir inşallah. Ee, Ramazan'ın bugün çıkıp saçlarımı kestirmek istiyorum. Artık kezban gibi oldum. Size göstereyim ama ilk önce şu kamerayı tutturayım. Banyoya geldim göstereyim diye size. Şöyle belime kadar gelen, aynanın kusuruna bakmayın. Şuraya kadar gelen bir saçım var. Artık kezban gibi oldu. Ve şöyle bir şey. Saçım şuraya kadar kalın. Şuradan sonra inceliyor. Ee, hamilelikte bayağı saçım çıktı. Ama artık e, dökülmeye başladı. Hem bir kendine gelsin hem şu kezbanlıktan kurtulayım diye saçlarımı kestireceğim. Katlı kesim deneyeceğim. Sanırım bana yakışmayacak çünkü yıllar önce de ben lise çağlarımda yine böyle bir moda vardı. Herkes böyle katlı katlı kestiriyor. Hatta Gülben Ergenler daha da kısası da kesiliyordu. Gülben Ergenler böyle saçlarını böyle dışarıya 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 falan çektiriyordu. Ee, bir sene sonra yine o modaya da geçeriz. Merak etmeyin. Sonra tekrardan düz kesim modası gelir. Ee, öyle işte. Şimdi gideceğim. Bir katlı kestireceğim. Belki de düz kestiririm. Bilmiyorum yani. Düz daha kolay oluyor. En azından önlerine gelmiyor. Sinir oluyorsun böyle sürekli şöyle attırmaktan. Bilmiyorum. Bakacağım. Bir soracağım kuaföre. Hani hangi kuaföre gideceğimi de bilmiyorum. Çünkü hiç ben burada kuaföre gittim. Gittim saçlarımı boyattım bir, bir iki kere. Ee, biraz pahalı bir yer burası. Yani kuaföre de o kadar para vermek istemiyorsun ama gitmek de gerekiyor. Uzun süredir kuaföre gitmedim yani. Düz kestiğim için eşim makineye vuruyordu. Düz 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 kesiliyordu. Şimdi kuaföre gideceğim. Ee, saçlarımı kestireceğim. Bir fiyat araştırması falan da yaparım. Ondan sonra koltuk altı spreyim falan bitmiş. Normalde kullanmıyordum ama böyle artık baharatlı yediğim zaman gerçekten... Neyse bu konuyu geçiyorum. Mideniz bulanabilir. Arada sırada koku oluyor yani. Çok terlediğim zamanlar. Ee, bir de şey almak istiyorum. Rimel almak istiyorum. Bu L'Oreal Paris kullanıyordum. Paradise mi? Öyle bir şey vardı. Ee, o çok hoşuma gidiyordu. Ondan alacağım belki bulabilirsem. Bulamazsam yeni bir rimele geçeceğim. Çünkü <laughs> dediğim gibi çok makyaj yapan bir insan değilim ama düzenli olarak yapmak istiyorum ama zor geliyor. Aslında ne var değil mi? İki dakikada yapabiliyorsun. İşte zor geliyor.
Onu yapacağım. Ee, birkaç bir alışverişim var. Onları yapacağım. Birkaç tane değişecek ürünlerim var. Onları değiştireceğim. Çocuğa zıbımı bunu alacağım. Sonradan çıkıp eve geleceğim. Yemeğe şimdi Mete uyurken yapabilir miyim bilmiyorum. Yemeğe bir en azından bir başlarım. Ya da yaparım ya. Düdüklüde de hemen beş on dakikada. Ben gideyim hemen hatta yapayım. Bugün taze fasulye yapmayı düşünüyorum. Yanına cacık. Bir de yanına makarna yaparım. Pilav benim eşim çok sevmiyor. Makarna yaparım. Bir de dolapta tavuk vardı. Ee, daha doğrusu kalçası. Onunla da bir tavuk çorbası yaparım diye düşünüyorum. Ben hemen onlara koyulayım. Makyajımı yaptım. Saçımı zaten dün gece yıkanmıştım. Ee, bir giyineceğim. Mete'yi giydireceğim. Sonra eşyaları aşağı indireceğim. Ve arabayla biz şöyle e, havada güneşliyken keyfini çıkarta çıkarta, tabii Mete ne kadar durursa, geze geze alışveriş yapa yapa bir gün geçireceğim. Ee, bugün mü koyar mıyım? Yani bir gün olarak mı koyarım yoksa bu haftayı mı koyarım bilmiyorum. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz. İsterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Buna çok çok mutlu olurum. Hadi büyütelim şu kanalı ya. Görüşmek üzere. Aa, bir dakika, bir şey daha söyleyecektim size. Şöyle bir mat aldım ben. Çok güzel. Bunu eve gelince size göstereyim. Hatta yarın bir yerlere süpüreyim. <laughs> Yarın size göstereyim. Ee, güzel bir yer matı. Biz şimdi Ramazan'da şeye gideceğiz. İzmir'e gideceğiz. İstanbul'a gideceğiz. Ee, Mete de bu ara yerde oynamayı çok seviyor. Dönüyor mönüyor. Ee, bunu da yere sererim. Bunun üzerinde oynar. Hem silinebilir olması da çok güzel. Size yarın göstereceğim bunu. Hoşça kalın. Biz oğluşumla alışverişe geldik şimdi. Watsons'a girdik. yüzde altmış indirim varmış. Mini kuşum da burada. Anneciğim. Şimdi birkaç bir şey alacağım buradan. Sonra buradan saçlarımı kestirmeye gideceğim. Araba büyük olunca sığmıyoruz hiçbir yere. Şöyle bir şeye ihtiyacım var aslında. Her şey sığar, Mete'nin her şeyi sığar buna. Ben şunlardan kullanıyorum. Şu an burada yüz elli dokuz lira. Hashtag reklam değil. Bir de gratis'e de bakacağım. Neyse buradan çıkıp gratis'e gideyim. Olmadı ee, buradan alırım hep. Eğer gratis'te de aynı fiyatsa.
Küçücük bir A V M burası. Mete hiç memnun değil halinden. Şunu açayım bari bir dakika. Şimdi gratis'e geldim. Ama buranın da geçecek yerleri fazla dar. İzninizle geçebilir miyim? Ah, Teşekkür ederim. Biraz dar yapmışlar burayı. Şimdi bir de buradaki fiyatına bakacağım. Eğer burada uygunsa buradan alacağım. Hoş bulduk. Video çekiyorum ama sorun yok değil mi? Hah, iyi tamam. Şeyim, yani yeni YouTube'a başladım, ondan çekiyorum. Yanlış anlamayın. Burada da aynı fiyat aslında. Buradan da alabilirim. Şöyle. Şunlardan iki tane. Şunun üstüne atalım. Bunlar gerçekten güzel ürünler. Hiç böyle ter kokusu falan bırakmıyor. Bunların ödemesini yapıp çıkıyorum. Birazdan yine görüşürüz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Gideyim ben.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Ellerine sağlık.
Tell me what's wrong and why you said you felt that way.
Evet. Teşekkür ederim.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ha, ne güzel durdu. Vallahi. Şöyle.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Bayağı hoş oldu. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Sanatınıza sağlık.
I know you told your friend you're not okay.
Ay çok güzel oldu gerçekten.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
<laughs> Bayıldım.
I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ellerinize sağlık.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away. As you fade away.
As you fade.
Ellerinize sağlık tekrar. Çok teşekkür ederim.
Evet, kuaförden çıktım. Saçlarımı çok beğendim. Çok modern oldu. Bayıldım yani. Şimdi alışverişe devam. Şöyle göstereyim size de. Yani boyu da gayet iyi. Çok güzel kesti. Ellerine sağlık tekrardan. Buradan belki beni tekrar izlerler. Yani beni izlerler daha doğrusu, tekrar demeyeyim. Ee, teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Evet, sonunda eve gelebildik. Biraz zordu, yorucuydu. Hava çok güzel. Size şöyle biraz göstereyim. Birkaç bir şey de aldım. Onları eve gidince size gösteririm direkt. Ee, Metişko'nun da keyfi yerinde. Şöyle bir bakın. Yatıyor burada ama birazdan başlar ciyaklamaya.
Şu an evdeyim ve size aldıklarımı gösteriyorum. Şöyle bir pantolon aldım. Paçası bol. Ama şey yani detayları güzel. Altın detaylar falan var böyle. Bunun üstü vardı. Hemen üstünü de aldım. Üstü de şöyle kot. Yine aynı detaylar var. Şöyle aldım. Beyaz aldım ve bunun her rengini alacağım. Çünkü gerçekten kumaşı çok güzel. İç falan hiç göstermiyor. Çok güzel kumaşıydı. Hatta orada ben aldım, böyle giydim. Ondan sonra insanlar böyle üstüne uçtu. Kalmadı bedeni. Şöyle beyaz da vardı da ben böyle kırık beyaz olanı tercih ettim. Bundan iki tane aldım. Ben basic giymeyi seven bir insanım. Ee, o yüzden de bir tane de şöyle siyah bir body aldım. Çünkü bunları çok fazla giyiyorum. Çok fazla tüketiyorum. Renkleri falan gidiyor yani. Fazla giyiyorum. Öyle. Bir de şeyden ne aldım? Oy oğlum. Oğlum. Niye iş çekiyorsun sen anne? Duydunuz mu sesi? Nasıl iş çekiyor? <laughs> Çok tatlı. Öyle yani bugünlük bunlar. Bir de dışarıdan şey aldım. Eşim ee, şey güllaç istemişti benden. Baktım güllaçların fiyatı üç yüz liraya. üç yüz lira güllaç mı olur ya? Bildiğiniz üç yüz lira güllaç. Hani bunun içindeki cevizi, hani bunun gül suyu, hani bunun sütü. Dedim ki o zaman şuradan bir alayım dedim. O da pahalı geldi. Aslında kilosu dört yüz lira, dört dilim falan geliyor ama hani kendin yapsan daha çok gelir. Ama yine aynı fiyata geliyor ama daha fazla porsiyon çıkar, öyle söyleyeyim. Bir dilim güllaç aldım. Hayatımda hiç sütlü Nuriye yememiştim. Çok merak ediyordum. Sütlü Nuriye de aldım. Bu ara elim hep saçımda olabilir. Çünkü kestirdiğim için sürekli elim saçıma gidiyor. Nasıl olmuş? Güzel mi? Ben beğendim aslında. Yani e, en azından o köylü gibi upuzun. E, saçım yok, güzel duruyor yani. Hoş duruyor. Öyle yani. Şimdi metoduçumla ilgileneceğim. Çok tatlı bir görseniz size göstereceğim şimdi. Bayılıyorum ona.
Mete. Oğlum. Anne. <laughs> Evet, alayım mı seni kucağıma? Sen kucağıma mı gelmek istiyorsun? Evet. Evet, bugün neler yaptın? Anlat bakalım abilere, ablalara. Gezdin mi sen bugün? Dağlara mı gittin anneciğim? He? Anneyle alışverişe mi gittin? Huy. Mete. Mete. Seni çok seviyor. Evet Akı. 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 Anneciğim. Ay. Ay yerim seni anne. Seni yerim anne. Evet. Evet. Annemi takip etmeyi unutmayın de. Çabuk söyle. Akular akular de. Annemi takip edin, like atın, paylaşın, herkese önerin de. Evet. Seni çok seviyorum oğlum. Bu arada şunu fark ettim. Ee, şey takmamışım. Mikrofon. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Bazen unutuyoruz. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beni unutmayın. Teşekkür ederim buraya kadar beni izlediyseniz. Yarın görüşürüz. See you later. Merhaba. Nasılsınız? Yeni bir günden merhaba. Evet. Bugün kutu açılımı yapacağız. Ee, birkaç bir şey aldım. Bu ikinci el uygulamalarından bir tane kanguru aldım. Baby Bjorn e, Harmony olanından aldım. Bir bunu açalım, bir bakalım ilk. Sıfırları on beş bin lira falandı gördüğüm kadarıyla. İkinci elleri dokuz bin lira falan diyordu. Ee, bir tane hanımefendi vardı. yedi bin iki yüz liraya satıyordu. Ondan sonra indirimli yaptık onu. altı bin beş yüze aldık. Normalde kiralayacaktım ben bunu. Yani kiralayınca da baktım fiyatları her ay bin iki yüz lira mıydı, bin yirmi lira mıydı hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi. Dedim ki alayım, bende kalsın. Kutusu birazcık harap olmuş ama çok önemli değil. Sonuçta kutu yani. Ondan sonracıma açalım şunları da. Nereden açacağım bunu? Böyle geliyor mu bu? Gelmiyor. Hanımefendi güzel şey yapmış. Bu arada çok tatlı bir hanımefendiydi. Hiç kalbimi kırmadı. İndirim yaptı. Sadece dedi birazcık dedi kullanımdan dolayı dedi tüylenmeler var dedi.
Yıkamış mis gibi. Evet, tüylenmeler var ama bu sorun değil. Ee, tüy makinesiyle bunlar giderilir. Önemli olan düzgün mü? Herhangi başka bir yerinde deformesi var mı? İçindeki işte e, süngerler hasar görmüş mü? Bence bunlar önemli şu anlık. Şu anlık bir şey yokmuş gibi. Yani gerçekten böyle bir şeye bu kadar fiyat vermek benim canımı çok yakıyor ya. Hani araştırdığımda da bakıyorum. En iyisi bu. Ee, hem bebek sağlığı için hem annenin bel sırt sağlığı için yani. Ay çok karışık. Bunu ben birazdan çözeyim. O zaman bakarız. İşte şimdi geldik Trendyol açılıma. Samimiyetsiz influencer edasıyla açacağım. Aa, bir dakika, telefonum çalıyor. Geldim. Yine açtım telefonu, bir konuştum. Migros arıyordu. Evet, samimiyetsiz influencer açışı yapıyorum. Aa, bana bir şey gelmiş. Acaba ne, çok merak ettim. Bir bakayım. Trendyol'dan göndermişler. Keşke nerede? Evet. Ay inanmıyorum. Mükemmel bir elbise. Mükemmel bir kot elbise. Yalnız bu çok bay- bu bayağı büyükmüş. Ama neyse, bence büyük olması daha güzel. Hmm, şimdi bir tane daha bir şey göndermişler. Keşke nerede? Hashtag reklam değil. Hatta bunu yakın çekimden alayım. Böyle yapıyorlar. Evet, açıyoruz. Aa, inanmıyorum. Bana bir bot göndermişler. Çizme göndermişler. Hmm, güzele benziyor. Nubuk gibi. Bir deneyeyim de bir göreyim. Neyse, şaka maka bir yana. Ee, Trendyol'dan alışveriş yaptım. Böyle bir tane kot elbise istiyordum. Nedense bu sene hep kotlardan gidiyorum. Dün de biliyorsunuz kot bir takım aldım. Şöyle bir kot elbise. Tabii bunu bir giyip göstermem gerekiyor değil mi size? Giyiyorum. Bekleyin.
Evet. Ta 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 tam. Buradayım. Şöyle bir elbise. Çizmem de şöyle duruyor. Daha ne kadar geriye gitmeliyim bilmiyorum. Görünüyor mu? Bence gayet güzel. Bağcıklı tercih etmemin nedeni çünkü benim bacaklarım kalın. En azından o bağcıklarını böyle gevşetebilirim diye düşünüyorum. Ayağım birazcık büyük geldi. Normalde otuz altı giyiyordum. otuz altı kalmadığı için otuz yedi aldım. İyi de yaptım. Bence rahat oluyor ayak. Ee, yakın zamanda bir gezi falan planlamayı düşünüyoruz. Bir de İzmir'e falan gideceğim. Şöyle giyinirim diye düşündüm. Şöyle bir kombin yaparım. Yaparım, yaparım diye düşündüm. Türkçe konuşabilsem. Şişmanlar da giyinebilir. Yani elbise giymeyeceğiz diye bir şey yok ki. Bence gayet tatlı oldu. Bu kadar. Şimdi eşim geliyormuş. Ee, onunla ilgilenmem gerekecek. Kapatıyorum. Şu anlık tabii ki de. Bir yandan da şu e, şeyi çözmem gerekiyor. Kanguruyu. Hoşçakalın. Fafa filin yanına gitti. Ondan en güçlü sesini çıkarmasını istedi. Fil hemen hortumunu yukarıya kaldırarak bağırdı ve o müthiş sesini çıkardı. Fafa derin bir nefes aldı. Ağzını kocaman açtı. Kaşlarını çattı. Ama hiç ses çıkartamadı. Fafa'nın pes etmeye niyeti yoktu. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşı kurdun yanına gitti ve ondan ulumasını istedi. Kurt onu kırmadı ve o meşhur ulumasını yaptı. Fafa derin bir nefes aldı. Ağzını kocaman açtı. Kaşlarını çattı, dudaklarını şekilden şekile soktu. Ama hiç ses çıkartamadı. Fafa biraz üzülmeye başladı. Denediği hiçbir sesi çıkaramamıştı. Son bir kez daha denemek istedi. Bu sefer ormanda kükremesiyle tanınan aslanın yanına gitti ve ondan kükremesini istedi. Aslan bütün gücüyle kükredi. Zürafa Fafa derin bir nefes aldı. Ağzını kocaman açtı. Kaşlarını çattı. Dudaklarını şekilden şekle soktu. Kıpkırmızı oldu ama hiç ses çıkaramadı. Bugün şöyle bir resme başladım. Bir yarım saat falan oluyor başlayalı. Ondan sonracıma işte yapmaya çalışıyorum şu an. Bir bitirmem lazım. Hemen bunu koymam lazım. Öbürkü tarafta e, kendime çevireyim. Şu bet suratımı da görün.
Arkada da çamaşırlar. Neyse, çok da önemli değil. Öbürkü tarafta şöyle bir şey var. Ee, bin otuz abonem var. Şöyle e, neydi onun adı? İzlenme sayım düşük. Hatta o kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Boostlamam gerekiyor. Sürekli yapmam gerekiyor. Bana da zor geliyor. Mete de çok durmuyor. Şu an babası var diye babasının yanında duruyor. Durmadığı için de yapamıyorum. Şimdi hemen bir tane yapayım hızlı hızlı en kolayından. Ee, bu da bitsin. Hemen bunu da yükleyeyim istiyorum. Hemen e, şu tarafa falan, şu taraf mı oluyor, şu taraf mı oluyor bilmiyorum. Bu tarafa işte e, koyarım. Oradan da izle, izlerseniz, like atarsanız, e, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Abone de olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Ben buna devam edeyim.